İki şey muvacehesinde sohbet için huzurunuzdayım. Birincisi şudur. Allah katındaki değerini merak eden Allah'ın kendisini ne ile meşgul ettiğine baksın buyurmuşlar. İkincisi de avam sabah kalkınca bugün ne yapsam diye düşünürmüş de havas sabah uyanınca acaba Rabbim bugün benimle ne yapacak diye düşünürmüş. İşte bunu konuşacağız. Hadi buyur.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun Aleyküm Erenler, erenlere gönül verenler, onları sevenler, laf ettirmeyenler, Ramazan-ı Şerif'in son on günü gelse de itikafa girenlerden olabilsem diye debelenenler. Tam tekerleme gibi oldu vallahi ya. Değil mi? Ramazan-ı Şerif geldi, gidiyor. İlk onu geride bıraktık. İkinci onun içindeyiz. Son on. Son onda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden bir tanesi malumunuz itikafa girmek. İtikaf diğer peygamberlerin de yaptığı bir ibadet. İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Zekeriya, Meryem Validemiz, Hazreti Musa Tur-i Sina'da hep itikafa girmişler. İtikaftan kasıt bir vakitte bir yerde bulunup o vakti Allah'a has kılmak. İbadetle, taatle, tefekkürle meşgul olmak için kendisine bir mekan ve zaman tayin etmek. İtikaftan kasıt bu. Ha, Ramazan-ı Şerif Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti. Son on gün itikafa girmek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti. Ve leyalin aşr vel fecr ve leyalin aşr diyor ya, son on gece, on gece, o on gece Ramazan-ı Şerif'teki son on gece diye ifade edilmişti. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son on gecede itikafa girerlermiş. İnsan itikafta bulunsa o kadar büyük sevap var ki Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. İtikaflı bir müminin her bir günü için Allahü Teala cehennemle onun arasına bir hendek yaratır. Hendek doğuyla batı arası kadar geniştir. Bir tek gün insan Allah rızası için itikafa girse böyle bir mükafatla karşılanacağından bahsediyor. Yapılacak şey şudur. Ramazan-ı Şerif'in son on günü gelince böyle bir camide itikaf için ayrılan camiler var. Girişinde yazar hatta böyle niyet ettim Allah rızası için itikaf etmeye diye Arapçasıyla yazar. Orada itikaf kastıyla giriyor. Dünya kelamı konuşmuyor. Mümkün olduğu kadar tesbihiyle, ibadetiyle, taatiyle, tefekkürüyle meşgul oluyor. Orada yatıyor, kalkıyor. Son on gün kifayet miktarı kadar yiyor. Zaruri ihtiyaç olmadıkça dışarıda çıkmıyor. Rabbi ile baş başa bir on gün. İtikaftan kastedilen bu. Ha, günümüz şartlarında bir insan bunu tam manasıyla yapamasa da bu sevaptan mahrum kalmasın diye bir kolaylık sağlamışlar. Mesela on gün yapamıyorsun. Üç gün itikafa niyet et. Bu da caiz. Bir gün itikafa niyet et. Bak bu da çok güzel.
Ona da vaktim yok. İşte hayat koşturuyor. İnsan vakit ayırır aslında. Nasıl vaktim yok yani? Her bir şeye vakit vardı, ona mı vakit yok? Bak yok derken insan kendini kandırıyor. Pandemi zamanına kadar ben zannederdim ki ben bir gün işe gitmesem dünya yıkılır. Üç ay evde oturdum, dünyaya bir şey olmadı. Dünyanın umurunda bile olmadım. <laughs> İşte böyle. O vakit ayrılabilir. Bir gün. Ha onu da yapamıyorsak mesela şu. Son on gün içerisinde camiye gidiyoruz. İkindi namazını kılmaya gidiyoruz. Giderken, kapıdan girerken niyet ettim Allah rızası için bu camide itikafa. Bu niyetle girse insan, namazını kılsa, tesbihatını yapsa, tesbihattan sonra cemaat çıktı biraz otursa, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olsa, tesbih çekse, tefekkür etse, sonra vakti dolunca çıksa inşallah Allah-u Teala ona da bir itikaf sevabı verir. Mevzu sevapsa sevap bu şekilde de elde edilir. Ama mevzu o itikafın bereketinden istifade ise onu sünnet seniyede emredildiği gibi yapmaya gayret etmek lazım. Hanım kardeşler de şöyle yapabilirlermiş. Ben aslında başka bir şey anlatacağım da o anlatacağım şeyin içinden itikaf geçtiği için önce itikaf hakkında kısa bir malumat arz ediyorum. Mevzuya gelmedik yani, bu selamlama faslı. Allah ben affetsin. Hanım kardeşler de evde ibadet ettikleri bir köşe varsa, mesela bir seccadesinin bulunduğu bir oda vardır, oradadır. Orada seccadenin başına gideceği vakit itikaf niyetiyle varsa, otursa, namazdan sonra biraz Kur'an-ı Kerim okusa, tesbih çekse vesaire, ibadet taat etse, tefekkürle meşgul olsa, o da onun itikafı sayılır imiş. Büyük bir devlet. Şimdi asıl anlatacağım mevzu neydi Serdar Tuncer? Mesele şudur. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh Mescid-i Nebi'de itikafta. Muhtemelen de Ramazan'ın son on gününden birisi. Şimdi on gün itikafa niyet için girdi ya, normalde dışarı çıkmaması lazım. Niyet on gün, o zaman on gün içeride oturacak. İtikafta iken yanına sahabeden birisi geliyor. Biraz mahzun. Böyle bir sıkıntısı var, bir derdi var gibi. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh, hayır olsun diyor. Birine diyor bir borcum var, ödeyemiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gösteriyor. Yani şurada yatan zatın hakkı için. Elimden gelen bir şey de yok. Ona karşı mahcubum da o işi nasıl halledeceğim onu bilemedim diyor yani. Onun derdi var bende. Mutekif zat, itikafa girene mutekif deniyor ya da akif, o da itikafa giren demekmiş. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh dönüyor, o sahabiye diyor ki, ister misin senin için onunla konuşayım mı? Olur diyor. Çok güzel olur. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh kalkıyor mescitten çıkarken o sahabe efendi diyor, bir dakika diyor, itikaf, itikaftasın sen, unuttun herhalde, nereye gidiyorsun falan deyince Abdullah bin Abbas radıyallahu anh dönüyor diyor ki, şurada yatan zattan, gözyaşları içerisinde söylüyor. Şurada yatan zattan işittim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her kim din kardeşinin bir ihtiyacını karşılamak için gayret ederse ve o işi görürse bu kendisi için on yıl itikafta kalmaktan daha hayırlıdır.
Bakın şimdi devamında diyor ki halbuki bir kimse Allah rızası için bir gün itikafta kalsa Allah onunla cehennem arasında doğu ile batı arasındaki kadar geniş bir hendek yaratır. Bir gün ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir insan mümin kardeşin işini görmek için yola çıksa ve o işi görse on yıl itikafta kalmış gibidir. O kadar bunu söylüyor Abdullah bin Abbas radıyallahu anh ve devam ediyor. Yani sen tamam itikafını bozma benim için diyorsun ama senin işini halletmek benim için belki on itikaf sevabına denk bir durum. Şimdi bunu niye anlattım? İki sebepten. Birincisi Ramazan-ı Şerif ve itikaf sünneti ihmal etmeyelim, unutmayalım. Son senelerde böyle hatırlatılıyor, güzel şeyler yapılıyor, konuşuluyor, gündeme getiriliyor. Bu çok hoş. Ama her birimizin bu sünnetten bir behresi olsun, bir nasibi olsun. Üç gün, beş gün, on gün, bir gün, bir vakit hangimiz ne kadar yapabiliyorsa itikafı yaşatalım. Bu sünnet seniye kaybolup gitmesin. Birincisi bu. İkincisi de ümmeti Muhammed'in, yani bir akrabamızın, bir arkadaşımızın, bir komşumuzun, tanıdığımız tanımadığımız birisinin, kapımızı çalıp bize gelen birisinin işini çözmenin Allah katında ne kadar büyük amellere denk olduğunu fark ediyor musunuz? Ve bir insanın derdini çözebilmek, başta söyledik ya, Allah katındaki değerini merak ediyorsan Allah'ın seni neyle meşgul ettiğine bak diyor. Yani helalle meşgulsen, helal dairedeki işlerle meşgulsen, ümmeti Muhammed'in derdiyle gücüyle koşuyorsan, Allah senin elinle kullarının işini görüyorsa filan, Allah katında kıymetin var demektir. Ama tam tersi, böyle yalan yanlış işlerin peşindeysen, yasaklanan mevzularla uğraşıyorsan, günahla iştigal edilen ortamlardaysan, helalden uzaktaysan filan, o zaman da aman ya Rabbi de, Allah'ım beni senin katında değerlilerden eyle de. Ama bir ölçü bu işte, bir mihenk bu. İnsan ümmeti Muhammed'in derdine koşabiliyorsa, karınca kararınca bak fark etmez. Serdar abi çok paramız yok ki ihtiyaç sahibinin işini görelim. Ya nice parası olan var da bir ihtiyaç sahibinin işini görmek aklına gelmiyor. Nasibi yok. Parası var, nasibi yok. E Serdar abi bir makamımız yok ki hani milletin derdini çözsek falan. Nice makam sahipleri var ki bulundukları yerde oturmakla bırak milletin derdini çözmeyi, millete dert oluyorlar. Öyle mi? Efendim işte Serdar abi çok böyle çevremiz falan yok ya. Değil bak, insan bir şeye niyet etsin, desin ki ya Rabbi bana ümmeti Muhammed'e, şimdi benim peygamberim hadis-i şerifte böyle buyurmuş. Demiş ki kim bir din kardeşinin işini çözmek için adım atarsa ve o işi çözmeye gayret ederse Allah-u Teala ona on itikaf sevabı verir. Benim peygamberim böyle buyurmuş. Ben o sevabı almak için değil. Benim peygamberimin hatırına, onun bu işe verdiği kıymetin hatırına, ona duyduğum muhabbet sebebiyle ümmeti Muhammed'in işini çözmeye niyet ettim. Birisi böyle düşünse Allah onun karşısına bahaneler çıkartır.
Ya ihtiyar bir amcanın çantasına yardım etmek de ümmeti Muhammed'in işini çözmektir. Paran yok ama bak gücün kuvvetin var. Tamam. Efendim öbür tarafta komşunun çocuğuna ders çalıştırmak ümmeti Muhammed'in işini çözmektir. Hastaneye varırsın da birisi bir yeri arıyordur, bulamamıştır bir doktoru falan. Koluna girersin, doktora kadar götürüverirsin. Bak o da o, onun işini çözmektir. İnsan yeter ki niyet etsin. Yeter ki böyle bir şeyin farkında olsun. Ha, öyle zamanda da birisinin bir işini çözdüğü vakit, birisinin bir ihtiyacını gördüğü vakit, birisinin bir müşkülünü hallettiği vakit Allah korusun ben yaptım demesin. Allah o kulunun o işinin görülmesini murad etti. Bu murad için de seni vesile etti. Dileseydi seni değil öbür kulunu vesile ederdi. Dileseydi onu değil diğer kulunu vesile ederdi. Seni vesile ediyorsa sen layık olduğun için değil, belki muhtaç olduğun için seni vesile etti. O zaman birisinin işini çözdüm diye böyle şişineceğine, birisinin işini çözünce aman ya Rabbi de boynunu bük, ben layık değilim, sen beni vesile ettin. Allah'ım sana şükürler olsun, hamdü senalar olsun de. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ona da bir itikaf diyebiliriz. Hira mağarasından dönüp de devlet hanelerine geldikleri vakit Hazreti Hatice validemizle o ilk karşılaşması, hatırlayın, hani böyle bir şeyler oldu ya Hatice, ben ne oldu, gelen neydi bilemedim, korktum, cin miydi, şeytan mıydı? Gayet insani bir şekilde dertleşirken Hatice validemizin radıyallahu anha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a delil olarak söylediği hususlardan birisi de budur. Diyor ki Allah seni mahcup etmez. Çünkü sen ihtiyaç sahibinin ihtiyacını görürsün. Diğerleri bir başka programda anlatmıştık. Akrabanı gözetirsin diyor. Düşmüşe el ayak olursun diyor. İnsanlara ikram ve ihsan edersin diyor. İhtiyaç sahibinin ihtiyacını görürsün. Bir işini halledemeyen insan işini. Bu Hazreti Hatice validemizin radıyallahu anh'a nazarında Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinin sıhhatli oluşunun delillerinden birisi olarak ifade buyuruluyor. Yani sen yanlış bir şey yaşamazsın. Allah sana yanlış bir şey yaşatmaz. Çünkü sen ihtiyaç sahibinin ihtiyacını görürsün. Allah-u Teala imkan versin de birisinin ihtiyacını görelim. Bir Ramazan gününde daha fazla sizi yormayın. Ramazan'da da insan zevkleri, beğenileri filan da değişiyor değil mi? Öncelikler farklılaşıyor. Sizde nasıl vaziyet bilmiyorum da ben gelirken böyle arabada radyoyu açıyorum mesela, şarkıları beğenmiyorum. Ne kadar saçma bir şarkı diyorum. Niye? Ramazan insanı asli kodlarına çekiyor ya. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzel surette yaratıldın. Aşağıların aşağısına atıldın. Ramazan senin elinden tutup seni yukarı çeken, o asli surete götüren bir şefkatli, müşfik bir sultan. Orucuyla yapıyor bunu, teravihiyle yapıyor, mukabelesiyle yapıyor ama seni asla çekiyor. Asla doğru çıktıkça aşağıdaki saçmalıklar daha bir saçma gelmeye başlıyor gözüne. Bu şarkı ne kadar anlamsızmış diyorsun ya filan.
Bir de bir şey dikkatimi çekiyor. İftara yakın millet canavar oluyor arkadaş. Aman kurban olayım. Orada birazcık böyle dilinizde salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Dilimizde salavatla böyle. Kalbimizde zikirle. Daha böyle halim selim, daha mazlum, daha mülayim. Oruç baksın desin ki ben geldim bu adam ne kadar güzelleşti desin ya. Oruç sizinle hava atsın. Öyle diyor. Geçen okudum, çok garip geldi. Mürit, mürşidiyle övünen kişi değildir diyor. Mürşidinin kendisiyle övündüğü kişidir diyor. Sen oturuyorsun bizim Şeyh Baba şöyle büyük böyle. O değil. Şeyh Baba oturup bizim filan evlat şöyle tatlı diyor mu? Onlar da demezler pek de. Diyebilseler işte o zaman güzel olurmuş. Orucun kendisiyle övündüğü bir oruçlu mümin olmak lazım. Yani oruç mesela şöyle bir alem tahayyül edin. Hani olmaz böyle bir şey de. Mesela oruç, namaz, zekat, hac, sair ibadetler oturup mesela zaman zaman buluşuyorlar, aralarında dertleşiyorlarmış filan. Oruç sizden bahsederek zekata diyecek ki, ya birisi var arkadaş, yani ben onunlayken ne yüzünü ekşitiyor, ya ben böyle güzel birini görmüyorum, ben onu çok güzelleştiriyorum ya, ben ona nasıl yakışıyorum falan, seni de tanıştırmak isterim filan. Orada mesela zekat diyecek ki birisi var, o diyecek beni verdiği vakit var ya sular seller gibi veriyor, hiç umurunda olmuyor. Kalbinde zerre oynama olmuyor. Kırkta bir falan değil, iki üç olsun verin oğlum diyor. Veriyor, ben de onu çok seviyorum filan. Öbür taraftan mesela namaz diyecek ki birisi var, bir kılıyor. Bir kılıyor. Allah Allah, kalbinde hiçbir şey kalmıyor. Bir tekbir alıyor. Ne dünya, ne ukba, hiçbir şey kalmıyor. Safi Allah rızası için kılıyor filan. Böyle ibadetle hani insan ibadetiyle övünmemeli de ibadet seninle övünüyorsa bak, öyle o ibadete sahip çıkmak lazım. Öyle oruçlu olmak lazım. Onun için arz ettim, şey ettim. Kitabımız var, gösterelim kitabı. Fuzuli'den Şeyh Galip'e Aşkın Uzun Hikayesi. Necmettin Turinay enteresan bir deneme çalışmasıyla bizim uzun şiirlerimiz olan mesnevileri, şeyleri aslında bir hikaye, bir roman tadında da okunabileceğini ifade ediyor. Bu oraya da denk düşer diyor. Şöyle yapayım. Bir taşla iki kuş. Aa taş. Allah'a emanet olun. Eyvallah.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.